Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir seçim dönemini geride bıraktık ve Denizli Büyükşehir Belediyesi artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin vaatlerinden bir tanesi de Denizli'ye tramvay yapılması yönündeydi. Biz de eğlencesine Denizli halkına soruyoruz. Daha tramvay gelmeden tramvaya nasıl gidebilirim? Efendim affedersiniz. Tramvaya nasıl gidebilirim acaba?
Tramvay yok ki burada.
Teşekkür. Affedersiniz, tramvaya nasıl gidebilirim acaba?
Tramvay mı var burada?
Yapılsın mı?
Yapılsın.
Teşekkür ederim, sağ olun. Efendim affedersiniz, tramvaya nasıl gidebilirim? Tramvaya nasıl gidebilirim?
Tramvay mı? Aşağıdan yolu. Kara tren yolu değil mi?
Tramvay.
Tramvay olmadı yok ki.
<laughs> Sağ olun. Affedersiniz, tramvaya nasıl gidebilirim?
Tramvaya mı?
Evet.
Normal gideceksin şuradan aşağı.
Aşağıda var mı tramvay?
Siz dalga mı geçiyorsunuz?
Tramvaya nereden gidebilirim?
Tramvaya burada tramvay yok ama
<laughs> Yapılsın mı?
yapılsın yani.
Yapılsın oğlum. Peki, teşekkürler, sağ olun.
Yapılsın. Çünkü daha iyi olur. Vatandaşımız rahatlıkla bakımından hani daha rahat gidebilir, rahat gelebilir yani.
Tamam, çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Efendim affedersiniz, tramvaya nasıl gidebilirim?
Tramvay yok ki burada.
Peki, sağ olun. Efendim size sorsak, affedersiniz, tramvaya nasıl gidebilirim?
Nere?
Tramvay.
Tramvay yok ki burada.
Yapılsın mı?
Gelecek mi? Ne zaman gelecek?
Soralım.
İnşallah bakalım Bülent Başkan gelirse geldi. Yapar mı? Şu anda hemen yapılması biraz zor bir iş.
Belli olmaz.
Zaman Zaman, süreç.
Belki bir sürpriz yapar.
Benim esas tramvaydan öte istediğim benim aynı geçmişte Ali Marım'ın yaptığı gibi toplu konut sistemini getirecek, yeni bir meska, yeni bir umut kentler oluşturacak. Piyasada şu anda tüm Türkiye'nin yarayan kanası konut problemi. Bu önemli olan bu. Evi hiç evi olmayanlara, evi olup da ikinci alanlara değil, tam iyi bir araştırma yapılıp evsiz olanlara ev yapmak, toplu konut projeleri üretmek, tramvay falan biz bir şekilde ulaşırız her yere. Toplu konut önemli olan bizim için.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Kolay gelsin. Efendim affedersiniz, tramvaya nasıl gidebilirim?
He?
Tramvaya nasıl gidebilirim?
Tramvay yok ki burada.
Yapılsın mı peki?
Olsun, neden olmasın?
Tamam, teşekkür ederim. Efendim affedersiniz, tramvaya nasıl gidebilirim?
Burada tramvay yok galiba.
<laughs> Yapılsın mı peki?
<laughs> Yapılsın.
Sağ olun. Efendim affedersiniz, tramvaya nasıl gidebilirim?
Vallahi bilgim yok.
Buralı değil misiniz?
Yok, buralı değilim, yabancı.
Sağ olun, teşekkürler. Kızlar affedersiniz, tramvaya nasıl gidebilirim?
Tramvay yok ki burada.
Peki, sağ olun. Efendim affedersiniz, tramvaya nasıl gidebilirim buradan?
Bilmiyorum ki ben tramvay.
Buralı değil misiniz?
Buralıyım da tramvay yok ki.
<laughs> Yapılsın mı peki?
Yapılsın.
İster misiniz?
İster.
Ya keşke öyle bir şey olsa.
Peki, sağ olun. Size soralım. Buradan tramvaya nasıl gidebilirim?
Burada tramvay yok ki zaten.
Yapılsın mı peki?
<laughs> Yapılsın.
Pardon, buradan tramvaya nasıl gidebilirim?
Tramvay yok Denizli'de.
Olsun ister misiniz?
İsterdim, evet.
Peki, teşekkür ederim, sağ olun. Buradan tramvaya nasıl gidebilirim? Tramvaya buradan nasıl gidebilirim?
Tramvaya mı? Bilmiyorum kızım, ben o bilenlere sor.
Siz?
Tramvay yok, otobüs var aşağıda.
Aşağıda mı?
Ha, ileride.
Peki tramvay yapılsa iyi olur mu?
Buyur.
Tramvay yapılsa buraya iyi olur mu?
İyi olur tabii, iyi olmasa lazım, olur.
Peki, teşekkür. Buradan tramvaya nasıl gidebilirim?
Tramvaya yeni aşağıya git.
Aşağıda tramvay var mı?
Tramvay yok burada.
Ne var?
Tren var.
Tramvay olsa Denizli'de güzel olur mu peki?
Olur.
Peki, <laughs> teşekkürler. Buradan tramvaya nasıl gidebilirim?
Buradan tramvaya. Burada tramvayımız yok ki.
Yapılsın mı peki?
<laughs> Tabii isteriz yani. Daha kısa sürede ulaşım sağlansa.
Karaoğlumuz yapacak, söz verdi.
Yani bir daha alabilir miyim?
Karaoğlumuz söz verdi. Karaoğlum yapacak.
Hadi inşallah.
Karaoğlum sözünde durur.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.